Oğlum Flint Lockwood bir şeyler icat etmeyi hep sevmiştir.
Cheeseburger.
Bazen harika şeyler icat ediyor. Diğer zamanlarda ise tam bir felaket.
Au! İmdat, yardım edin!
Sony Pictures Animasyon sunar.
Swallow Fars'tan ayrılmalıyız ki her şey temizlensin. Ama döndüğümüzde...
Tehlike! Tehlike!
Geriye önemli bir şey kalmıştı.
Bütün bunları makinemin yarattığına inanamıyorum.
Bunlar karides panzemi.
Bakın, sinek tostlar.
Bunlar leziz görünümlü jöle balıklar. Açım. Bu bir yetişkini bile ağlatmaya yeter. Ama bu adam hariç. Yerine dön bakayım gözyaşı.
Bu sene.
Bir şey duydun mu?
O neydi öyle?
Taco timsah harikası.
Dünyayı kurtarmak.
Dayanın!
Pırasa var kayıkta.
Piknik yapmaya benzemez.
Yiyecek hayvanları adadan ayrılıp ana karayı istila etmeden makineyi kapatmalı, kahvaltı bataklığını geçmeli, yiyecek hayvan ormanını aşmalı ve Büyük Akide Şekeri Dağı'na tırmanmalıyız. Çocuk oyuncağı.
Köfte Yağmuru iki.
Şuna bakın.
Sam, sakın ona dokunma, at onu yere.
Yok artık.
Çok yakında, üç boyutlu olarak sinemalarda.